Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. İçinizin çok sıkıldığını görüyorum burada. Gözyaşları dökmüşsünüz. Bazı sıkıntılarınız var çevrenizdeki insanlarla alakalı. Yani tartışmalar var. Bir bayanla alakalı sıkıntılı olduğunuzu görüyorum. İsminde M harfi var. Veyahut soy isminde M harfi var. Kalbinizi kırmış, karşılıklı hatta kalp kırıklığı var burada. Sağlık sıkıntıları yaşayan siz veyahut aile içerisinde sağlık sıkıntısı yaşayan bir bayan olduğunu görüyorum. İsminde G harfi bulunan bir kişiyle birlikte tedavi görülecek bir yere gidilmesi gerekiyor. Yani şifa bulacağınız bir yer var ama orası da böyle ulaşabileceğiniz bir yer olduğunu görüyorum. Yani kolay kolay ulaşılabilen bir yer değil. Hem mesafe hem bütçenizin yetmediğini görüyorum. O yüzden de tedavisine başlanılmadığını görüyorum bu kişinin. Bir haber alacaksınız. İsminde T harfi ve M harfi bulunuyor bu kişiden. Dörtlü bir vade içerisinde bu kişiyle bir anlaşma yapacaksınız. Yani şu anki karmaşık olan bir durumla alakalı size hem kendi çıkarışı için, yani kendi kazancı olacak bir konuyla alakalı size yardımcı olacak, hem de kendine kazanç sağlayacak bir konu açacak size. Yani bir iş teklifi gibi bir şey var. Hem o kârda olacak hem siz kârda olacaksınız ama bu kişi kendine sizi borçlu bırakacağını görüyorum. Biraz sinsi biri olduğunu görüyorum. Bir erkek bu kişi ve çok sürekli yalan konuşan birisi, bir yerden kovulduğunu görüyorum. Bir kişi onu kovalıyor. Burada yüzleşme olacağını görüyorum. Bir kişiyle yüzleşmeniz var. 50'li yaşlarında bir kişi. Ve bu yüzleşme sonucunda sizin olan taraf kazanacak. Yani ilahi adalet var diyorum ve bu her şey gün yüzüne çıkacaktır. Burada çok büyük miktarda paralar var. Borç olarak olabilir. Yatırmanız gereken bir iki yer var. Ama size hayırlı kapılar açılacak.
Bir dönem sonra böyle bir iki hafta içerisinde size böyle hayırlı kapılar açılacak, bereketli bir döneme gireceksiniz. Kısa kısa yolculuklarınız olacak. Yanınızda da iki tane kişi görüyorum. Bu kişiler size sahip çıkacak. Hem maddi hem manevi anlamda düzelmeler söz konusu olacak ama sağlık problemleriniz henüz çözümlenmediğini görüyorum ama ilerleyen dönemlerde üçlü bir vade içerisinde, yani en geç 3 aya kadar bazı şeyler değişecek ve bazı imkanlara sahip olacaksınız. Fırsatları değerlendirin derim. Burada iki kişinin küs olduğunu görüyorum ama yakın zamanda barışacaklar. Bir aile mevzusu, yani ilişki durumuyla alakalı sıkıntılar yaşayan kişiler bunlar. Çevre faktörleri, yani çevresindeki insanların sürekli bu kişilerin ilişkilerine dahil olmak istediklerini görüyorum ve araya kara kedi gibi girmişler. Ve maddiyat da dahi bazı sıkıntılarınız var. Arabayla alakalı sıkıntılar var burada. Ama üçlü bir vade içerisinde bu sıkıntıyı atlatacaksınız ve başka fırsatlar sizin kapınızı çalacağını görüyorum ve bunları değerlendirin derim. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.